Sizlere yeter bize diyecek. Baynuri alkışlarla huzurlarınızda.
Milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Ayırmadım sağı solu, vatan izlerinle dolu. Gösterdin hep doğru yolu, senin gözün yeter.
Arkadaşlarına, başkanımıza, herkese çok saygı ve selamlarımı sunuyorum. Yakın zamanda büyük bir konserde buluşmak üzere diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Baynuri'ye.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Kuvayi Milliye ile atam verdin hep el ele. Geçmişin ışık cahile, senin mazin yeter bize. Düşman.